Ben şimdi yine sizin için sayacağım sevgili izleyenler. Ve sıfırda hep beraber hücum ediyoruz. Olur mu? Böyle yapalım.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Şu anda hat battını görüyorsunuz. Ben sıfıra kadar sayacağım. 10'dan sıfıra kadar ineceğiz ve 10'da hep beraber hatlara hücum ediyoruz. Olur mu? Hazır mısınız? Telefonlar hazır mı? Elinizde mi? Hadi bakalım. Sıfırda hep beraber arıyoruz. Bakalım o zaman hangi izleyicimiz şimdi bağlanacak?
Arkadaşlar hazır mısınız?
Hazır mıyız? Hep beraber sayıyoruz.
Daha güzel, daha mutlu, daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için batsın bu dünya.
Hadi başlayalım. 10, 9, 9, 8, 8, 7, 6, 5, 4, hazır mıyız?
Are you ready?
3,
1, 2, 3, 4.
Dün.